İyi akşamlar değerli izleyiciler. Nasip anda, umut yarında, Allah yanımızda olsun diyerek programımıza başlıyoruz. Biliyorsunuz her hafta ayrı bir konu ve konukla karşınıza, evlerinize, iş yerlerinize misafir oluyoruz. Buradaki amacımız toplumun merak ettiği sorunları dile getirebilmek. Bu alanda uzman olan şahısları davet ediyoruz. Sağ olsunlar, bizi kırmıyorlar. Bu haftaki konuğumuz da Orta Doğu. Biliyorsunuz kimine göre Orta Doğu bataklık, kimine göre kan gölü, kimine göre ateş topu. Yani oraya giren bir türlü çıkmıyor son 30 yıldır. Bu konunun uzmanlarından Harran Üniversitesi İlahiyat Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Celil Abuzar hocamızı davet ettik. Sağ olsun bizi kırmadılar. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Davetiniz için ayrıca teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Hocam biz sizi tanıyoruz.
Eyvallah.
İzleyicilerimiz de sizi merak ederler. Hayatında dokunduğunuz bir sürü insan var. Gerek eğitim olarak, gerek rol model olarak toplumun sevilen bir öğretim üyesisiniz.
Eyvallah.
Biz sizi tanıyoruz. İzleyicilerimize sizi merak edenler, tanımayanlar tanısın istiyoruz hocam. Kendinizi biraz tanıtır mısınız izleyicilerimize?
Eyvallah. Öncelikle ekranları başındaki seyircilerimize hayırlı akşamlar diliyorum. Urfanatik ailesine hayırlı akşamlar diliyorum. Davetleri için teşekkür ediyorum şahsınızda. Profesör Doktor Celil Abuzar, Harran Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğretim üyesi. Şu anda dekanlık görevini de yürütüyorum. Bir Urfa sevdalısı diyebilirim. 30 yılı aşkındır Urfa'da.
Beraber başladık galiba hocam, değil mi?
<laughs> Değil mi? Aynı.
93 yılıydı galiba.
Evet, eyvallah.
Evet, evet.
Böyle Urfa'da olmaktan memnun olan, yani bir rahatsızlık duymayan, çünkü herkesin kendine göre bir bakış açısı vardır.
Evet. Evet. Evet.
O anlamda memnun olan, evet hatalar, yanlışlar, bizi rahatsız eden hususlar elbette ki vardır ama genel manada mutlu olan birisi.
Evet.
Hataylıyım. 1969 Hatay Hassa doğumluyum. İmam Hatip 1988'de Antakya İmam Hatip mezunu. Sonra 1993 Atatürk Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nden mezun oldum. Bir 6 ay falan öğretmenlik yaptım. Sonra Harran Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'ne din sosyolojisi araştırma görevlisi olarak göreve başladım. Akademik kariyerlerim hep burada devam etti. Bir doktora için Samsun 19 Mayıs Üniversitesi'ne bir 3 yıl gittim, tekrar döndüm. Uzmanlık alanım din sosyolojisi ve özelde de din toplumsal değişme, din kültürel değişme, medeniyet kavramı, kültür kavramı ve özelde de hem Urfa, Türkiye ve gönül coğrafyamızın toplumsal sorunları genel anlamda üzerinde çalıştığım, yazıp çizdiğim, makaleler, konferanslar verdiğim alan. Böyle hayatımıza devam etmeye gayret ediyoruz.
Biz sizi biliyoruz hocam.
Eyvallah.
Neticede sizde öncelikli olarak insanlara faydalı olma bakış açısı var.
Eyvallah.
Hem idareci olarak hem öğretim üyesi olarak büyük hizmetleriniz var memlekette ki ben bunun canlı şahitlerinden bir tanesiyim.
Eyvallah. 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 Allah layık etsin diyelim cümlemizden.
Amin. Allah sizden de razı olsun hocam. Peki hocam, sizin uzmanlık alanlarınızdan Orta Doğu diyoruz.
Eyvallah.
Bir bataklık.
Evet.
Son 30 yıldır. Bu Orta Doğu bir türlü herkesin aklında, dilinde, hayatında.
Konuşuluyor.
Nedir hocam bu Orta Doğu'nun derdi nedir, sorunu nedir?
Evet. Şimdi bazen şöyle diyorum, bu Orta Doğu'da bu petrol ve yeraltı zenginlikleri olduğu sürece, bu Batılılarda da bu açgözlülük, doymazlık olduğu sürece hiçbir zaman buradaki sıkıntılar maalesef bitmez.
Evet.
Bir defa buradan görmemiz gerekiyor. Şimdi tabii meseleyi çok geniş perspektiften bakmak gerekiyor. En yüksekte aslında bir medeniyet karşılaştırması var.
Evet.
Arnold Toynbee diye bir İngiliz siyaset bilimcisi, sosyolog diyor ki Osmanlı, tabii Osmanlı'nın nezdinde İslam medeniyetini kastediyor. Durdurulan bir medeniyettir. Sakın bunun tekrar uyanmasına fırsat verilmesin. Yani bu anlamda yazılarının arasında, satır aralarında bu şeyi görüyorsunuz. Tabii Osmanlı dağılıyor. Gönül coğrafyası olarak ifade ettiğimiz işte o üç kıtaya yayılan Osmanlı toprakları parçalanıyor. Her biri küçük küçük parçacıklara ayrılıyor. İşte Orta Doğu devletleri, devletçikleri oluşuyor. İşte Anadolu'ya Türkiye hapsediliyor. 780 bin kilometre karelik bir alana. Sen burada işte kendine yaşa.
Oyalan, evet, evet.
Oyalan, sakın o işte büyüklüğü falan yok efendim üç kıtadır, yok işte Orta Doğu'dur, Türkistan'dır, Balkanlar'dır, sakın bu sevdalara girme.
Düşünme.
İşte zaten uğraşacağımız bir sürü de dertler, sıkıntılar içimize atılıyor.
Bu uzun bir süre devam ediyor. Tabii dünya konjonktürüne baktığımızda iki yapılı bir dünya üzerine bir planlama yapıldığını görüyoruz bu süreçte. Soğuk Savaş dönemi dediğimiz bir Batı bloku, işte Amerika'nın başında olduğu kapitalist Batı bloku, bir de Doğu'da da işte Sovyetler Birliği dediğimiz işte sosyalist bir yapı. Ne zamana kadar? 1991'e kadar. Diğer devletçikler kendilerini var edebilmek için bu iki kutbun birine yamanarak varlığını devam ettiriyor ve ilişkilerini, uluslararası ilişkilerini, kendini tanımlamayı işte ya Batı blokuna veya işte Doğu blokuna dediğimiz Sovyetler Birliği'ne yamanarak adeta var olma mücadelesi veriyor. Ancak 1991'e geldiğimizde dünya siyaseti yeniden kuruluyor. Doğu bloku dediğimiz Sovyetler Birliği dağılıyor.
Gorbaçov döneminde, evet.
Evet, Gorbaçov döneminde ve ondan sonra işte Türkiye Cumhuriyetler, diğer yapılar her biri kendisine ayrı bir devlet görünümlü bir yapılar oluşmaya başlıyor. Bize bakan boyutu şu, şimdi Batı her zaman ötekine göre kendini tanımlar, düşman üretir ve o düşman üzerinden kendini yeniler, kurgular ve diri tutar. Şimdi Sovyetler Birliği dağılınca yeni bir düşman konsepti ortaya çıkıyor. Tabii ki bu da nedir? İşte bu dönemlerde şimdi Samuel Huntington denen bir adam, bu adam Amerika'da bir siyaset bilimci, uluslararası ilişkiler uzmanı. 1993'te işte bu dönemleri kapsayan süreçte bir makale yazıyor. Bundan sonra, yani Sovyetler Birliği'nin bu soğuk savaş döneminin kapanmasından sonra artık dünya siyasetini medeniyetler çatışması üzerinden kurulacağını ve bu anlamda aslında iki kutuplu, işte bir tarafta İslam medeniyeti, öbür tarafta da Batı medeniyeti şeklinde savaşların ve devletlerin kendilerini bu çerçevede konumlandıracağını, eskiden hani Soğuk Savaş döneminde işte ya Batı'ya, kapitalist sisteme veya Sovyetler Birliği'ne yamanarak uluslararası ilişkiler belirlenirken bu yeni dönemde biz kimiz, nereye aitiz, kim bizimle, kim bizimle değil, medeniyet anlamında, kültürel anlamda bu çerçevede ilişkilerin ortaya çıkacağı tezini ortaya attı. Tabii bu siyasette ve akademi camiada farklı bir ilgi oluşturdu. Bunun üzerine tartışmalar, şunlar bunlar. Sonra adam Bunu 1996'da kitaplaştırdı ve daha büyük bu anlamda kitlelerin gündemine girmiş oldu. Şimdi buradan Orta Doğu'ya ben gelmek istiyorum.
Buyurun lütfen. Evet.
Yani tam işte bu medeniyetler çatışması tezi.
Hı hı.
Şimdi bu doğrudur, yanlıştır. Ben uygulamaya, somut örneklere bakıyorum. Şimdi özellikle hani sizin de sonuçta ifade ettiğiniz gibi son 35 yıldır, hatta 40 yıldır Orta Doğu kan ve gözyaşı ve savaş, her türlü zulmün yaşandığı, adaletsizliğin yaşandığı, kargaşanın, kaosun olduğu yer.
Evet. Gözyaşı yani. Evet, evet. Savaş. Evet.
Şimdi bu tezden hareketle ve Batı perspektifinden baktığımızda taşlar yerine oturuyor. Nasıl oturuyor? Şimdi 1991'de Sovyetler Birliği dağıldı. Hemen 1991'de Irak'ta Saddam denen bir deli vardı. Aslında bu orada işte Batılıların kurguladığı bir adamdı ama artık belli şeyden sonra söz dinlemez bir hale geldi.
Evet. Kontrol edilemez durumdaydı.
Kontrol edilemez bir hale geldi.
Evet.
Ve bu Batı için de kabul edilebilir bir şey değildi. Bir şekilde manipüle edilerek bu Kuveyt'e saldırdı.
Evet.
Bunun üzerine, evet, Körfez Savaşı.
Körfez Savaşı'ydı. Doğru.
Bunun üzerine işte ABD'nin başkanlığındaki önderliğinde Batı bloku işte hadi oraya demokrasi götüreceğiz diye Irak'a bir saldırı düzenlediler. Ki bunun içerisinde işte bu diğer Körfez Arap ülkeleri de vardı ve Müslüman ülkeler de vardı.
Hı hı.
Güya Saddam'ı işte adam edeceklerdi. Baktığımızda işte amaç ne? Demokrasi götürmek, insan hakları götürmek, medeniyet götürmek.
Medeniyet götürmek, evet.
Yani şimdi tez bu.
Evet.
Şimdi bu kronoloji çok gerçekten önümüze koyduğumuzda taşlar yerine oturuyor. Esas burada diğer önemli şey 1992-95 arasında Bosna Savaşı. Şimdi tam da bu medeniyetler çatışması tezinin ispatı diyelim bir anlamda veya somut örneği Bosna Savaşı'dır. Neden? Aslında Sovyetler Birliği, işte Yugoslavya vardı, hani Sovyetler Birliği ile birlikte hareket eden blok dağılınca insanlar işte biz kimiz, kim bizden, kim bizden değildir sorusu çerçevesinde yeni ilişkiler ağı oluşturmaya başladı.
Kutuplaşmak zorunluluk mu oldu hocam?
Evet, yani bu çerçevede bu ortaya çıktı. Baktılar ki burada kimliklerinde İslam yazan, isimleri Ahmet, Mehmet, Ayşe, Fatma olan bir topluluk var. Aslında bu topluluk da çok kendilerini hani gerçekten işte İslami bir şeyde tanımlamıyorlardı.
Doğru.
Yani o süreç içerisinde Sovyetler Birliği'nin baskısı altında işte kendini bir şekilde var eden bir topluluk. Batı bloku Batı'nın göbeğinde, merkezinde Müslüman bir topluluğu hazmedemedi. Aslında işin özünde bu vardı. Aynı zamanda bu Bosna halkı, onlar da kendilerini fark etmeye başladı. Yani biz Hırvatlardan, Sırplardan farklıyız. Kültürel olarak farklıyız, inanç olarak farklıyız, yaşantı olarak farklıyız ve aslında bugün Gazze'de yaşananların belli bir kısmı Bosna'da yaşandı.
Bosna'da da yaşandı. Evet.
Hem de güya çağdaş, modern, insan haklarına saygılı, işte demokratik Batı'nın gözü önünde Hırvatlar, Sırplar orada işte Srebrenica katliamı, diğer katliamları yaptılar.
Bosnalılar. Evet, yaptılar.
Ne zamana kadar? Ta Bosna halkı teşkilatlanıp kendi varlığını ortaya koyup tam bir başarı sağlayacaklar zaman gelin dediler, barış yapacağız. Ta ki
Ya ta ki zarar görmeyi görene kadar.
evet, o zaman evet baktılar ki bu evet burada bir şey oluşacak.
Yani ufukta zarar görünüyordu, evet. Evet.
Yani İslami bir devlet, İslam tandansı bir devlet oluşacak. Ne yaptılar? Gelin Hırvatlarla, Sırplarla sizi anlaştıralım, üçlü bir koalisyon kurulsun. Bosna hala debelenip duruyor. Peki madem böyle gücünüz vardı da yani 1992'den 95'e kadar bu kadar insanın katline niye seyirci kaldınız? Esas arka planda işte bahsettiğimiz bu çatışma var. Şimdi gelelim hani kronolojik olarak biraz ben gelmek istiyorum ki seyircilerimize meramımızı böyle tam ifade etmiş olayım.
Lütfen, evet.
Türkiye'de o dönemde hemen işte 97'ler, 95 seçimler, yok 96 Refah Yol Hükümeti kuruldu. Farklı bir hükümet sistemi kuruldu. Belki de kısa süreli ama ekonomik olarak en başarılı hükümetlerden birisi olarak kabul ediliyor.
Hükümetti, biriydi. Kesinlikle.
Ama yine bakın işteki bir takım şeyler kullanılarak 28 Şubat olayı patlak veriyor ve Türkiye'deki bu birikimin önü kesilmiş oluyor.
28 Şubat.
Hatta 1000 yıl sürecek falan filan şeyleri devam ediyor. Yani baktığımızda hani bu medeniyetler çatışması ve Batı'nın kendisini ötekinin üzerinden var etme anlayışının aslında bölge bölge yansımaları olduğunu görüyoruz. Şimdi devam edelim.
Evet.
2001'de bir İkiz Kuleleri saldırısı tiyatrosu izledik.
Evet.
İlk etapta ya acaba falan dedik, yani böyle bir şey olabilir mi falan diye.
Olabilir mi?
Ama sonra bugün tabii daha iyi anlıyor. O hemen peşinden de aslında anlaşıldı. Bu işte Batı'nın bir takım hedeflere ulaşmak için kurguladığı bir tiyatroydu.
Neden? Hemen bunun peşinde işte teröristler bakın ta bizim kalbimize geldi, saldırı yaptılar deyip işte El-Kaide şeyiyle Afganistan'a girdi.
Bahanesi. Bahanesi, evet. Evet.
Pakistan'ı perişan etti.
Hı hı.
Ve güya buralara işte teröristleri yok edeceklerdi, buraya insan hakları, demokrasi getireceklerdi. Bugün hala oraların vaziyeti ortada. Hemen peşine 2003'te dediler bu Saddam yine rahat durmuyor. Çünkü Saddam evet deli, hani tasvip etmeyeceğimiz birçok uygulamaları Halepçe katliamından tutun da birçok şeylerini sayabiliriz.
Maalesef. Evet.
Ama deli bir adam, söz dinlemeyen, kontrolsüz bir adam moduna girdi ve en çok da şunu dillendirmeye başladı aslında. Kardeşim petrol benim. Dolayısıyla ben bu petrolü OPEC'e bağlı olarak değil, serbest piyasada kendim satarım yani ve buna göre işte kendime evet dediler, yok yedirmezler adama.
Satacağım. Onların da hissesi düşecekti. Komisyon düşecekti. Evet.
Ve dediler ki bu Saddam işte çok zalimdir, nükleer silahı var, işte her an bir yerlere saldırabilir, nükleer saldırı yapabilir falan.
<laughs> Evet.
Hadi işte bir koalisyon daha, Körfez Savaşı 2003. Niçin amaç neydi? Irak'a insan hakları, demokrasi ve rahat yaşam getirmekti.
Rahat girebilmek. Girebilmek.
Ama işte bugün hala Irak'ta acılar, şeyler, maalesef katliamlar devam ediyor.
O acıları yaşıyor.
Şimdi bu kronolojik olaylar gerçekten birbirinden bağımsız şeyler değil. Bakın rahmetli Erbakan Hoca Refah Yol döneminde işte D8'ler falan, evet, koruma şeyleri vardı.
Zirvesi vardı. D8 zirvesi. Evet.
Burada ikinci bir şey Endonezya'ydı. Malezya, Endonezya bu. Neden? Çünkü bu tarihlerde Endonezya özellikle gıda sanayinde ve bilişim alanlarında çok ciddi bir yükselmeye başlamıştı. Yani Güney Kore ile, Amerika, Batı ile rekabet edebilecek, hatta onları geçebilecek bir potansiyele ulaşmıştı. Bu şu demekti: dünyanın en kalabalık nüfusuna sahip olan bir İslam ülkesi ayakları üzerinde duracak ve tek başına işte ayakları üzerinde duran güçlü ekonomiye sahip. Bu bir tehlikeydi yine Batı bloku açısından. Peki ne yapılmalı? Bu bir şekilde kontrol edilmeliydi. Neyle kontrol edilecek? Şimdi hepimiz hatırlarız. O dönemde Amerika Hint Okyanusu'nda bir nükleer silah denemesi yaptı.
Denemesi yaptı.
Bu nükleer silah denemesinin hemen peşinde Hint Okyanusu'nda 9.1 şiddetinde bir deprem meydana geldi ve bu depremle birlikte tsunami meydana geldi. Bu tsunami Endonezya'yı adeta yerle bir etti. Resmi rakamlara göre 250 bin civarında insan vefat etti. Şehirler, kasabalar, köyler yok oldu. O gündür bugündür Endonezya belini doğrultamadı.
Belini doğrultuyor.
Şimdi bu olayları hani kronolojik olarak baktığımızda birbirinden bağımsız olarak göremeyiz. Şimdi yine ben biraz daha hızlanarak devam edeyim.
Lütfen buyurun.
2010'a gelelim. Şimdi 2010'da Tunus'ta yine Gannuşi dediğimiz ve FIS dediğimiz bir parti var. Gannuşi dediğimiz bir zat var. Rahmetli Erbakan Hoca şeyinde. Ve ciddi bir kültürel ve entelektüel birikimiyle birlikte yükselen bir trend gösteriyor. Ve Tunus'u farklı bir noktaya doğru yükselten bir çizgide. Şimdi Tunus önemli. Neden önemli? Çünkü Tunus Batı ile entegrasyonunu erken sağlamış. Dolayısıyla entelektüel birikimi yüksek olan bir kitle var burada. Ve bunlar arasında İslami diriliş dediğimiz, İslami uyanış dediğimiz bir hareketlilik ortaya çıkıyor. Şimdi böyle bir şey tehlike. Peki ne oldu? Bir tane seyyar satıcı, güya işte zabıtaların bir takım ona fazla zorbaları diyelim, onu bahane ederek işte kendini yakarak bir protesto hareketi başladı ve ilk defa duyduğumuz Arap Baharı diye tırnak içerisinde bir hareketlilik başladı Orta Doğu'da.
Yanlış teması. Yanlış teması. Evet, evet, evet. Evet, Arap Baharı.
Tunus tabii bunun üzerine ciddi karışıklıklar yaşadı. Gannuşi devrilmiş oldu. Adam hala mesela şu anda sanıyorum 90 yaşlarında belki üstünde hala hapiste. O ayrı bir şey. Sonra bu Arap Baharı, şimdi biz şöyle baktık. Ya gerçekten hani bu Orta Doğu'da İslami bir diriliş, bir işte hani biraz daha bizim de hoş göreceğimiz bir yapı mı oluşuyor diye biraz ümitlendik de aslında ilk etapta, ama sonra anladık ki bunun altından çok farklı şeyler var. Hemen 2011'de Arap Baharı işte Suriye'ye sıçradı. Sonra Libya, Cezayir, Libya'da Kaddafi işte Saddam gibi emir dinlemeyen, kontrolsüz bir zat.
Evet, onu dinlemiyor. Hı hı.
Dolayısıyla şu anda hala buralar kan gölü.
Kan Gölü, evet.
Hala insanlar periperişan. Beni en çok etkileyen şeylerden birisi Libya'dır. Kaddafi Adam yeni evlenen her çifte bir araba veriyor, bir ev veriyor. Elektrik bedava, su bedava, hayat bedava adeta.
Ekonomik olarak çok güçlüydü.
Çok güçlüler.
Evet, o dönem. Evet.
Ama düşünün böyle bir yerden halkı nasıl manipüle ederek ne hale getirdiler. Şu anda o insanlar ekmeğe muhtaç halde perişan.
İşin özünde belki değerlere sahip çıkamama var mı hocam?
Tabii ki işte Kaddafi'nin ihmal ettiği şey şu. Yani ben halkıma işte mutluluk, refah seviyesini yükseltirsem onlar bana sahip. Hayır. Siz kalbini ve zihnini boş bırakırsanız bu insanlar kim daha fazla vaat ederse ona gider yani.
Doğrudur, evet.
Kimlik inşa edemezseniz varacakları yer burasıdır.
Kesinlikle.
Maalesef işte bu şeyler yaşandı.
Yani başkasının size inşa ettiği kimlikle mümkün değildir. Bir yere gidemezsiniz.
Mümkün değil.
Evet.
Yani bir yere kadar siz onlara hizmet ettiğiniz ölçüde, evet, onlara yaradığınız ölçüde varsınız.
Sürece varsınız. Sonrası yok. Evet.
Tehlike gördükleri anda hiçbir kıymetiniz, değeriniz kalmaz.
Evet.
Yaşanan süreç aslında bu. Şimdi devam eden süreçte 2013 Mısır'da, Mısır önemli bir İslam ülkesi, Müslüman entelektüeliyle, birikimiyle, bir medeniyet şeyi, evet böyle bir ülke.
Kesinlikle İslam ülkesi. Kesinlikle. Medeniyetler ülkesi. Evet.
İhvan Hareketi Mursi liderliğinde demokratik yollarla iktidara geldi.
Evet.
Bu da işte bu bahsettiğimiz Batı, tabii ki Batı bloku için kabul edilebilir bir şey değil.
O şeyin bir oyunun bir parçası. Evet. Evet.
Sadece bir yönünü söyleyeyim. Eğer bugün Mursi iktidarı hayatta olmuş olsaydı, Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte el ele veren bir Mısır karşısında kesinlikle bugünkü Gazze olayları yaşanmazdı. Yani bakın nereden nereye bağlıyoruz.
Evet. Evet.
İşte bu bir tehdit onlar için. Mursi'nin bir şekilde manipüle edilip alt edilmesi gerekirdi.
Yani şöyle oluyor hocam, amaçlarına ulaşmak için çevresindeki güçleri önce bir bertaraf ediyorlar.
Evet. Kesinlikle tek tek kaleleri aslında yok ediyor.
Evet. Yok ediyorlar ondan sonra. Evet.
Ondan sonra hedefe kilitleniyor.
Kolay oluyor, evet.
Yani çünkü onlara direnç gösterebilecek bütün kaleleri adeta düşürüyorlar.
Kesin doğrudur.
Ve Mursi malum biliyorsunuz darbeyle iktidardan düşürüldü ve hapiste sürecinde idam edildi. 28 bin civarında insan, genç hem de entelektüel birikim olan üniversite öğrencisidir şunlar, hepsi maalesef bu süreçte vefat etti.
Hepsi içeride.
Birçok 100 bin civarında insan şu anda hapislerde, mesela Mısır'da. Bakın şunu da ifade etmiş olayım. Ben birazcık anlamaya çalışıyorum.
Hı hı.
Sayın Cumhurbaşkanımızın hani bu Mursi'nin karşı yapılan darbeden sonra Sisi hükümetine karşı kullandığı ağır ağır hem de şeyleri vardı.
Bir tavrı vardı. Bir tavrı var. Evet, evet. Evet.
Buna rağmen acaba Gazze için bir yol bulabilir miyiz diye adamın ayağına gitti adeta.
Evet.
Ta ikna ederiz de belki Refah kapısından hani bir yol bulunur, buradan bir yardım gönderebiliriz diye. Yani bunun Sayın Cumhurbaşkanımıza ne kadar ağır geldiğini az çok görebiliyorum yani.
Ki başlarda görüşmüyordu.
Evet, bütün şeyleri kesmişti.
Evet. Evet.
Sırf bunun için gitti ama maalesef kapılar aralanmadı.
Evet. Doğrudur.
Şimdi devam edelim. Türkiye. Çünkü esas hedef ülke Türkiye. Yani bütün bunlar kaleler düşüyor. Son kale Türkiye aslında.
Evet.
Ve baktığımızda 2016'da Türkiye'de maalesef bir darbe kalkışması ile karşı karşıya kaldık.
Oldu. Evet.
Bunu da bugün daha iyi anlıyoruz ki işte bu bahsettiğimiz süreçlerden bağımsız olduğunu söyleyemeyiz.
Mümkün değildir. Evet.
Niye? Çünkü yumuşak bir geçişle Türkiye son kale düşürülecekti. Artık istedikleri gibi Orta Doğu'yu yeniden dizayn edecekler.
At koşturacaklar. Dizayn. Evet. Evet.
Yeniden devletleri yıkıp yeni devletçikler kendilerine göre inşa edecekler ve patron olarak da kendileri kuracaktı.
Hı.
Daha ötesi işte Arz-ı Mevud topraklarında Büyük İsrail Devleti kolaylıkla kurulmuş olacaktı.
Evet.
Ama çok şükür milletimizin ferasetiyle, Sayın Cumhurbaşkanımızın o gayretleriyle, bu Allah'ın lütfuyla buna muvaffak olamadılar.
Evet.
Şimdi gelelim yine hani 2016 Türkiye, sonra mesela Pakistan'a gelelim.
Evet.
Pakistan yine İslam devletleri arasında çok önemli konumda olan bir devlet ve Türkiye ile de hep böyle halklar açısından da ciddi böyle bir evet olan bir süreçte.
Bir kardeşlik bağı vardı. Evet. Evet. Evet.
Yani 2022'de burada biliyorsunuz neydi o zatın adamı? İmran Han.
Evet.
İmran Han aslında İngiltere'de yetişmiş, Batı'da yetişmiş, hani varlıklı, ticaretle uğraşan şey bir adam. Bir şekilde ikna edilip getirildi. İşte Pakistan'da bir siyasi partinin başında seçimlere girdi ve aynen Mursi gibi iktidar oldu.
Evet.
Ama İmran Han farklı bir siyaset uygulamaya başladı. İşte Türkiye'ye yaklaştı. Sayın Cumhurbaşkanımızla özellikle sıklıkla görüşmeye başladı. Yani Batı'ya rağmen bir takım ilişkiler ağı kurmaya başladı.
Evet.
Ve bugün İmran Han şu anda hapiste.
Evet.
<laughs> Şimdi